Çantadan çıkınca şaşırdım kaldım. Ben müzayedeki bütün parçaların senin gardırobundan olduğunu sanıyordum.
A, tabii ki benim gardırobumdan bir hata olmuş olmalı.
Kızı ben tanıyamadım ama sen tanıyabilirsin diye düşündüm, sana getirdim.
Şekerim sen al çantanı.
Yok canım kalsın. Astarında ruj lekesi falan var. İçim kalktı doğrusu. Neyse, şoför kapıda bekliyor. Ben sonra oturmaya da gelirim.
Tabii ki. Ha, kusura bakma.
Kahvenizi getirdim Gülfem Hanım. Ben de tam misafirinize soracaktım bir şey alır mı diye. Başka bir isteğiniz var mı?
Siz iki kardeş benim arkamdan neler çevirdiniz?
Ben çok özür dilerim. Buyurun.
Ablanın yanına git. Misafirim gidene kadar bekleyin.
Gülfemciğim.
Cahideciğim. Nasılsın? Gel canım. Halide, sandalye getir bize.
Ne istiyor cadı? Ne oluyor ya?
Doğru mu duyuyorum? Taner o kolyeyi bahçıvanın kızına almış. Ömer'in sekreterine. <laughs> Ciddi olamazsın Cahide. Aa.
İnanılmaz değil mi başıma gelenler? İnanılmaz.
<laughs> Kusura bakma.
Bahçıvanın bir kızı düşüyor gündemden, öteki hayatımıza giriyor.
Hı. Doğru. Tehlikeli çıktı bu kızlar. Düşündüğümden çok daha tehlikeli.
Ben de Ömer'e tam da bunları söyledim. Erkekler. Biz kadınlar görebiliyoruz ama erkekler... Hele Ömer gibi düzgün, iyi niyetli olanlar göremiyor.
Ömer ne diyor?
Ömer bu kızları, e, daha doğrusu birini, neydi adı? Gülru mu? Ha, onu fazla önemsiyor.
Farkındayım. O kıza karşı garip, anlaşılmaz bir merhameti var.
Artık merhamet mi nedir bilmem. Bu kızlar bir dersi hak etti. Gülfem, bunu sadece sen yapabilirsin. Aa tabii Cihan'ın durumu yüzünden bu hizmetçilere ihtiyacın var, farkındayım. Ama
Sen rahat ol. Ben bu işi çözeceğim.
seni bunlara muhatap etmek istemezdim.
O kolye sana geri dönecek Cahide. Sen sadece bekle ve gör.
Ya Gülru.